Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ev ortamında yapmayı düşündüğüm tarif domates soslu burgu makarna. Makarnamızın çeşidini kendimiz marketlerden seçeceğimiz şekilde ister spagetti, ister burgu, ister fiyonk, ister lingoni, ister tagliatelle, ister rigatoni, ister boncuk, hangisinden istiyorsak yapabiliriz. Burada görmüş olduğunuz tüm malzemeler tazecik hazırladım. Fesleğeninden toz parmesanına, yeşil biberinden kapya biberine, 4 adet domatesinden soğanına, sarımsağına kadar ve baharatlarına kadar hepsi lezzetli bir çeşit. Hızlı bir şekilde evimize geldiğimizde, acıktığımızda yapıp güzel. Şimdi malzemesini videomun açıklamalar kısmında tane tane gramajın ve hemen. Evet arkadaşlar, ilk işlem olarak, birinci iş olarak makarnayı haşlamadan önce bu 5 çeşit malzemeyi, bir de fesleğenimiz var, elle kıracağız. Bunları doğramamız lazım. Makarnanın haşlaması biliyorsunuz 8-10 dakika ama sosumuzu mutlaka önceden yapmamız lazım. Bir adet kuru soğanımız var. Kuru soğanımızı ince yemeklik tabir ettiğimiz şekilde doğrayacağız. İnce bir şekilde doğrayacağız. Şöyle ortadan da çekelim ve yemeklik bir şekilde doğrayalım. Bir adet kırmızı kapya biberimiz var. Onları yıkadık ve ayıkladık. Onları da soğanımıza uygun şekilde küçük bir şekilde doğrayacağız. Böyle kocaman kocaman dev gibi doğramayacağız. Domatesimizi de doğrayacağız. Şöyle 1 santimlik şeritler yapacağız. Ardından tahtamıza alıp şöyle elimizin arasına sıkıştırıp ince kağıt gibi doğrayacağız. Bir adet charleston biberimiz var. Onu da ayıkladım, yıkadım. Şöyle ortadan bölüyoruz. Ardından tahtamıza yatırıp aynı şekilde ince bir şekilde doğrayacağız. Sarımsaklarımızı böyle büyükse böleceğiz. Küçük küçük doğrayacağız. Malzememize uygun. Evet arkadaşlar, sıra geldi. 4 adet domatesimizi de şöyle elimizden geldiğince küçük küçük doğramaya, aynı kaşık salatasına, çoban salatasına doğrar gibi küpler doğrayacağız. Daha önce de söylemiştim, makarnamızı haşlamadan önce bu hazırlıklarımızı yapalım. Fesleğenlerimizi bıçak vurmuyoruz. Şöyle elde aynı kırma salata yapar gibi fesleğenlerimizi elle doğrayalım. En son katacağız bunu, ekleyeceğiz. Bütün fesleğenlerimizi iri iri parçalar halinde doğrayalım. Bulamayanlar veya sevmeyenler aromasını, kokusunu doğranmış maydanoz kullanabilirler. Bu şekilde kırmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, 5 kişilik 500 gram makarnaya haşlayacağım için ben bu kadar makarnanın rahat rahat döneceği bir kap seçtim. Ve hemen bir yemek kaşığı sıvı yağımı ekliyorum. Ardından bir yemek kaşığı da tereyağım vardı. Onu ekliyorum. Siz bunları direkt bir şekilde ekleyebilirsiniz. Ben görmeniz açısından birer tane eklemek için böyle bıraktım.
Yağımız ısınır ısınmaz bir adet doğramış olduğumuz soğan ekleyeceğiz. Yaklaşık şöyle 4 dakika soğanımızı soteleyelim. 4 dakika sonunda soğanımız gördüğünüz gibi toparlandı. Çok da vakit kaybetmeden hemen bir adet doğranmış Charleston biberi, bir adet kapya biber ekliyoruz. 4-5 diş de sarımsağımız vardı. Onu ekleyeceğiz. Şöyle bir dakika ısınması için çevireceğiz. 1 dakika fazla değil. Hemen bir yemek kaşığı domates salçasını tam 2 dakika kavuracağız. Acılığı, ekşiliği, sasılığı tabir edilen durum ortadan kalksın. 2 dakika domates salçamız kavruldu. 1 tatlı kaşığı da biber salçası kullanacağım. Lezzet versin. Türk mutfağında seviliyor biliyorsunuz. Bunu da çabuk yandığı için 1 dakika kavuracağız. Gördüğünüz domates salçası 2 dakika kavrulunca ne güzel yayıldı. Bunu da 1 dakika aynı şekilde kavuralım. 1 dakikanın sonunda 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber ekledim. 1 tatlı kaşığı da tuzum vardı. Şöyle bıraktım ve şöyle çeviriyorum ve hiç kaybetmeden vakit 4 adet domatesimi ekledim. İnce doğradım. İsteyenler rendeleyebilirler de, bunlar tamamen kendilerine kalmış. Şimdi bu şekilde kenarda 10 dakika kaynayacak. Biz de o esnada kaynayan suyumuzda makarnalarımızı açacağız. Bunu kenara çekiyorum. Tencereyi kettle'da kaynattığım suyla doldurup hemen video çekimine devam edeceğim. Evet arkadaşlar, domates sosumuzu kenara böyle göstereyim. Kenara çektik ve kaynamaya aldık. 10 dakika o kaynayacak. Biz de tenceremize kettle'da kaynattığımız suyumuzu bıraktık. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Makarnamız yapışmasın. Ve 500 gram makarnam var. Burgu ekliyorum. Yaklaşık 8 dakika, bilemediğiniz 10 dakika haşlayacağım. Şöyle bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, makarnamızı haşlarken kaynar suyumuzun içine tuzunu attık, çiçek yağını attık ve makarnamızı attık dersek hata yapmış oluruz. Arada şöyle ileri geri karıştıralım. Üst alta, yanlar alta, yerler değişsin hamur makarnaların içerisinde. Böylelikle çok daha iyi olur. Çünkü makarna en nihayetinde dibine oturup tutma ihtimali var. Hemen domates sosumuzu da buradan bir kontrol edelim. O da burada gördüğünüz gibi ımıl ımıl pişiyor. Makarnayla aynı anda olmuş olacak 10 dakika içerisinde. Şöyle ara sıra da karıştırıyoruz. Herhangi su bir şey eklemeyeceğiz. Melemen gibi kısık ateşte ımıl ımıl 10 dakika domateslerimiz sos haline gelecek. Evet sevgili arkadaşlar, paketin üzerinde de yazıyor 8 dakika 10 dakika içerisinde makarnalarımız haşlanıyor. Görmüş olduğunuz gibi makarna da zaten diyor ki ben haşlandım, kendi kıvamımı buldum diyor.
Şöyle bakıyoruz ve makarnamız hemen direkt süzgecimizin içerisine alıyoruz. Evet arkadaşlar, makarnamızı süzgece aldım, lavabonun içerisinde oranın çekimini yapmadım. Ardından şöyle bir hafif soğuk su vurdum. Gördüğünüz gibi sosum da tutuyor ama makarnam da tutuyor. Tam soğumadı. Tam derecesinde bütün baharatlarımı eklemiştim. Hemen susuz olarak makarnamı ekliyorum. Makarnanın besin değerini kaybetmemek için suyunu döküyoruz. Aşırı böyle suyun içerisinde buz gibi yapmıyoruz. Hafif bir soğuk suyuyla karıştırıp hemen domates sosumuzun içerisine ekleyeceğiz. Sağdan sola, soldan sağa, sağdan sola, soldan sağa bütün sosumuzu güzel bir şekilde makarnamızla buluşturacağız. Evet arkadaşlar, karıştırmayı işlemini bitirdik. Ne kadar güzel oldu diyorum ve sizin de dediğinizi duyar gibiyim. Eğer çekimlerimin kalitesi güzelse gerçekten mükemmel oldu. Tadı da harika oldu. Tek şimdi yapmam gereken fesleğenle buluşturmak. Şimdi kameramı ayarlayıp hemen sunumuna geçiyorum. Evet arkadaşlar, makarnamızı kesme tahtamın üzerine aldım. Yapmam gereken servis esnasında isteyen üzerine isteyen bu şekilde bütün fesleğenin lezzetinin içerisine geçmesini istiyorlarsa ekleyecekler ve hatta arzu edenler bağlama açısından şöyle bir çay kaşığı, bilemediğiniz 2 çay kaşığı da toz parmesan ekleyip daha da lezzetini yoğunlaştırabilirler. Bu tamamen bize kalmış. Yemyeşil fesleğenin çıkmasını istediğimiz için bu şekilde en son ekleyeceğiz. Şöyle bir harmanlayacağız tavamızda. Sunum yapmadan önce gördüğünüz gibi kabımız da rahat olduğu için rahat rahat karıştırabiliyoruz. Ardından ise tek yapmamız gereken sunum yapacağımız tabağımıza makarnamızı alacağız. Tek başına, başlı başına bir lezzet yemek. Gördüğünüz gibi şöyle karıştıralım. Domatesli kısımları var mı? Hepsine eşit olarak ayrılmış. Şu şekilde ayarladık. Ardından tek yapmamız gereken ne? Kenarlarında leke varsa çekim esnasında olduğu için önemli. Normal şartlarda ev ortamında böyle bir şeye gerek yok. Afiyetle yiyebiliriz. Hemen olanlar toz parmesan, olmayanlar rendelenmiş kaşarla işlemi bitirecekler. Şöyle bir miktar toz parmesan ekeceğiz. Ve afiyetle domates soslu makarnamızı ev ortamında yaptıktan sonra restoran, bistro, kafe konforunda yiyeceğiz. Eminim şöyle bir tabağa minimum 90-120 TL arasında bir fiyat isterler. Ben bu polemikleri geçiyorum ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirseniz sevdiklerimize Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalın varlığından haberdar etmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.